Değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun dükkanında, Yücco'nun kanalındasınız. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, 2 gündür canlı yayın yapamıyor idik. Şimdi canlı yayın yapıyor idik. Yani anladınız mı? Umarım anlamıştırsınız. Canlı yayında isim yazıyorum. Abbas Bagırov, hoş geldin Azerbaycan'a, binlerce selam olsun. Yücco'nun yeri fark yapar diyoruz. Canlı yayınımıza başlıyoruz. 2025'in ilk canlı yayınından İstanbul Sultanbeyli'de bulunan Yücco'nun yerinden hepinize saygılar ve sevgiler değerli arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni yılın sizlere mutluluk, huzur, iyilik, güzellik getirmesini diliyorum. Yücco'nun yeri fark yapar. Evet, isim alıyoruz arkadaşlar. Elcan, hoş geldin. Elcan. Oğlum Elan oldu lan, yazamadım ha Elcan heyecandan. Evet arkadaşlar, yarım saatlik bir canlı yayın. Hızlı bir şekilde Elcan ismiyle başlıyoruz. Elcan bizim moderatörümüz arkadaşlar. Baş moderatörümüz. Hemen Kübra yazalım. Kübra yazalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde 2025'in ilk canlı yayını Yücco'nun kanalında. Seyit, hoş geldin kardeşim. Saygı ve sevgimi sunuyorum. Defne diyor ki Yücel abi 2024'te olduğu gibi 2025'te de seni destekleyeceğim abi. 2025 sana uğurlu gelecek. 2025'te 100 bin plaketini kazanacaksın demiş Defne. Teşekkür ederim kardeşim. Allah senden razı olsun. Murat Sevinç geldi. Tunç yaz demiş. Tunç yazalım kardeşim. Evet, isim yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yok bu olmadı lan, bu biraz siyasi gibi oldu. Yok. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Yücco'nun yeri fark yapar. Bunu ben bunu sen şunu ben bunu sen gülü ben Hamza ne olursun demiş. Hamza ne olursun demene gerek yok kardeşim. Zaten her canlı yayınıma geliyorsun, yazarım. Evet, 2024'ün son canlı yayını yapmıştık. 2025'in ilk canlı yayını Yusuf yazıyoruz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen, en YouTuber çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Faruk, hoş geldin.
Şunun üstüne Sude yazar mısın?
Sude Hanım, hoş geldiniz. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun kanalında şu an 73 kişi bizi izliyor. Faruk sen geldin, senin sesini duydular, 73'e çıktılar biliyor musun? İndiler.
Yazıklar olsun Faruk sana be. Yazıklar olsun be. Faruk hoş geldin kardeşim. Ne hazırlayayım sizin için?
Bizim waffle'cıya gittik. Waffle aldık da inşallah güzel olur.
Vallahi ben bilmem. Beğendiysen güzel olur kardeşim benim.
Aa bu yaptı yani. Bir şey yapmadı. Aykut abi kız kardeşim ne birisi var orada.
Öyle mi?
Ha, bize bunu yaptı.
Güzel. Waffle güzel kanka. Waffle yiyin ya. Space waffle.
Ben Aykut abi orada da direkt ben yemiyorum abi. Biz şimdi ben yemiyorum.
Hanımefendi lütfen buyurunuz.
Abi benim kayınçoya güzel bir çiğ köfte yapacağım.
Değil mi?
Aynen.
Oo, yaşasın kayınçolar ha.
Abi bir tane de gelinine yap.
Oo, gelinimiz de gelmiş. Hoş gelmiş.
Abi aslında ne yap biliyor musun? Tava yap. Tamam mı? Hiçbir şey olmasın. Bana ıslanmasın çocuk. Bir şey olmasın.
Tamam. Nasıl bir tabak olsun Faruk? Kısa tabak, orta boy, uzun boy.
Nasıl olsun? Orta olsun.
Şu iyi mi?
Ha, iyi abi. Şimdi o trip milip atar.
Yok be kardeşim be.
Abi fazla öyle şey yapma.
Kanka sen dur dediğin zaman dururum.
Tamam valla. Tamam.
Böyle iyi değil mi?
Değil mi? O şimdi trip milip atar. Şuradan.
Kim o ya? Kayınço mu? Kaç yaşında?
Abi. Monda.
Ama vallahi işi zor. Vallahi işi zor.
Ben dedim ki bu mahalleden kurtulacağım. Selamünaleyküm.
Adam hoş geldin.
Abi sen nasılsın baba?
Faruk benim kayınçoyu biliyorsun la.
Ya Murat abi.
Benim kayınço aynen benim kayınço ben evlendiğimde kaç yaşındaydı? 6 yok lan. Şu an 20 olsa 13 yaşında mıydı? 10 yaşında mı neydi?
Murat abi 20 yaşında abi. Adam o 25-26 yaşında.
20 geçti. 20 geçti. Azat Bey hoş geldiniz.
Abi niye biz insan değil miyiz? Şunlara her şeyin üstünden bir şeyler yapıyorsun. Bana ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu adam sahtekardır.
Kanka sıkıntı yok. Ne istiyorsan atarım ama acı biber attım, yeşillik attım.
Hepiniz canlıdan çıkın.
Faruk lütfen beni zorlama ya.
Arkadaşlar bu adam sahtekardır. Çıkın bunun canlısından.
Yazıklar olsun sana be Faruk.
Çıkın çıkın.
Ulan biz de diyoruz ki Faruk kardeşimiz var, bizim sırtımız yere gelmez diyoruz. Faruk'un bize yaptıklarına bak. 3 tane baş yeter mi?
4 yap.
Aa Azat hoş geldin.
Abi ben gelirken seni IBAN'a attım yolda.
Tamam kanka sıkıntı yok. Faruk'cum ayıp ediyorsun. Biz Faruk'a para sormayız. Ama Azat'a sorarız abi.
İçecek ne abi? Ayran çay. Ayran çay. Güzel abi. İki tane ayran aldım abi.
Elektrik alsana kanka daha iyi.
İçecek daha iyi.
Benim için sıkıntı yok. Ben her türlü kazanıyorum.
Sen de öyle dolandırmasını biliyorum, böyle dolandırma.
Ya tabii ki kardeşim yani dolandıracağız bir şekilde.
Arkadaşlar herkes bu adamın canlısı için bu adam dolandırıcı.
Bak sen dolandırıcı dedikçe arttı. Dolandırıcı dedikçe arttı lan bu. Ya nasıl oldu ya Faruk beni en üst sıralara taşıdın ha.
Arkadaşlar bu adam dolandırıcı.
Faruk büyük kardeşim benim.
Azat Bey size ne yapalım, dürüm mü?
Abi kolay gelsin, hayırlı işler.
Faruk dikkat et kendine.
Yarım ekmek yapalım.
Nasıl yani?
Bu ekmeği yarım.
Öyle olmaz kanka ya.
Olur olur.
Abicim aynı fiyatını alırım olur. Ben sana söyleyeyim.
Ya al kardeş.
Şu mu?
Aynen.
Tamam.
Biraz çiğ köfte.
Arkadaşlar hemen geliyorum hemen. Tamam evet.
Yeter. Türk.
Turp abi hemen.
Biraz.
O kanka ondan atamam. Ondan bayat bayat.
Beyaz mı?
Kanka bayat. O şey görsel bu. Tamam devam et. Başka yeşillik.
Yok.
Limon domates.
At.
At hemen 50 lira. Hemen 50 lira at şuraya abi.
Bunları da ver.
Tamam, hemen 50 lira at. Hemen 50 lira at.
Bol limon at.
Hemen 50 lira at kanka şuraya 50 lira at hemen. Azat hemen 50 lira at.
Hani para?
İyi mi böyle?
Yeter.
50 lira değil lan buraya. 30 lira at.
Valla para da.
Ya Azatçığım yapma kardeşim ya.
Öyle öyle.
Ya buraya almaya geliyorsun ya. Para vereceksin yani. Yanına niye para almadan geliyorsun? Abi hemen 30 liramı hazırla. Evet arkadaşlar isim yazmaya devam ediyoruz. İsimleri alalım. Gökhan. Hoş geldin kardeşim. Evet devam edelim. Devam edelim. Elif Su. Merhaba kardeşim benim. Elif Su. Evet devam edelim. Elif Su. Abi benim için Sagopa yazar mısın? K, K, Sagopa K. K, K, Sagopa K. Evet. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Canlı yayın yazıyoruz arkadaşlar. Canlı yayında isim yazıyoruz. Ertuğrul. Evet Ertuğrul yazdık. İsim yazıyoruz arkadaşlar. İsim yazdırmak isteyenler isminizi bir kere yazarsanız sizi göremem. İsminizi defalarca yazdırırsanız sizi görebilirim. Hadi bakalım arkadaşlar isim yazıyoruz. İsim. İsim Onur hoş geldin. Desteğin için teşekkürler Onur kardeşim. Hadi bakalım. Baran hoş geldin. Baran hoş geldin kardeşim benim. Yücco'nun yeri fark yapar. İstanbul Sultanbeyli. Osman desteğin için teşekkür ederim kardeşim benim. Çok teşekkür ederim Osman'cığım. Evet Resul. Merhaba kardeşim nasılsın? İyi misin Resul? Ben iyiyim kardeşim Allah razı olsun. Evet Zümra demiş ki Yücel abi 2025'te ilk canlı yayın kanalında senin kanalına geldim. Çok teşekkür ederim Zümra. Ege şöyle bir şey söylemiş herhalde. Öyle işitiyorum Ege'nin. Böyle dediğini işitiyorum. Abicim 100 bin olacaksın 2025'te. 2025 sana çok iyi gelecek. Hiç merak etme demiş. Teşekkürler Mustafa. Allah senden razı ola kardeş. Allah sana çok teşekkür ederim. Nesil merhaba kardeşim. Güzel bir isimmiş Nesil. Rojin merhaba. Rojin merhaba. Bir dakika arkadaşlar ekran kaydı. Hop şöyle yapalım. Rojin. Devam ediyoruz. Uslu hoş geldin.
Uslu. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, isminizi bir kere yazarsanız sizi görmem imkansızlaşır. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi arkadaşlar. Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi. Sultanbeyli'de oturanlar varsa dükkanıma beklerim. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil, sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin. Allah size bela vermiş. Allah sizden çocuk almış. Ne var, ne istiyorum? Evet, devam edelim. Ela hoş geldin kardeşim, nasılsın? Teşekkürler Ela, ben de iyiyim kardeşim. Halise hoş geldin. Hoş geldin Halise, nasılsın kardeşim, iyi misin? Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, beğeni yardımlarınızı bekliyorum. Kerem, beğeni yardımını bekliyorum kardeşim. Ekranı çift tıklayarak Keremciğim bana destek verebilirsin. Senden istediğim sadece bu. Berat'cığım ekranı çift tıklayarak beğeni desteği atabilirsin. Çok teşekkür ediyorum beğeni atanlara. Çok teşekkür ediyorum. Omar merhaba kardeşim. Arap mısın sen? Evet, devam edelim. Evet. Şevval hoş geldin. Şevval merhaba kardeşim. Saygı ve sevgiler sunuyorum. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük çiğ köftecisi Yücco canlı yayında arkadaşlar. Türkiye'nin değil, İstanbul'un değil. Sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi Yücco'nun kanalındasınız. Yücco'nun yeri fark yapar. Evet Elif. Ne yapıyorsun Elif? Nasılsın? Teşekkür ederim. Ahmet ne yapıyorsun be kardeşim Ahmet? Evet arkadaşlar, 100 bin olmak için uğraşıyorum. Beni 100 bin yapar mısınız? Evet. Selam demiş. İsmin Selam mı yoksa bana selam mı verdin? Bana selam verdiysen aleykümselam. Ama ismin Selamsa yazdım kardeşim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İsminizi bir kere yazarsanız sizi görmem imkansızlaşır. İmkansızlaşır. Evet arkadaşlar, 2025'ten hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Eğer 2024'te kaldıysanız binin bir otobüse ya da taksi, 2025'e gelin. 2025'te aslında gelmeyin arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. 2025'te bastılar zammı. Bütün kurumlarda zam var. Devlet diyor ki marketler zam yapmasın diyor. Kendisi her şeye zam yapmış. Yani ehliyet harçlarından tut, cezalardan tut, köprü geçişlerinden tut, carta curta. Ama mutlu bir haber arkadaşlar. Doğalgaza zam gelmemiş. Yaşasın doğalgaza zam gelmemesi. Evet Ela hoş geldin. Nasılsın kardeşim? Ne yapıyorsun Ela? Evet, 535 kişiye çıktık anlık olarak. Yavaş yavaş yükseliyoruz. Bakalım bini görecek miyiz arkadaşlar? Aynı anda 903 kişiyi gördük. Kardeşim hoş geldin. Nasılsın? Bir tane dürüm istiyorsun. Seni doğru mu anladım? Derhal yapalım kardeşim benim. Nasılsın? İyi misin? Evet.
Kardeşim acı sos olsun mu?
Olsun.
Tamam. Burger sos, Asya ateşi, domates.
Olsun. Her şey olsun diyor.
Okay, yes sir. This is my mother, this is my brother. It is sir.
Biber olsun.
Ama olsun, her şey olsun demedim mi dostum? Evet. Maydanoz. Olsun mu?
Olsun.
Tamam. Kanka sen üşümüyor musun ya? Nasıl üşümüyorsun oğlum? Ateşli bir erkek misin?
Olabilir.
Oldukça diyorsun ha. Tamam. Tamam. Limon.
Olsun.
Burger sos Asya ateşi.
Olsun. Asya ateşi olmasın.
Yes, I am father man. This is Turkey results. Burada mı yiyeceksin, paket mi?
Fark etmez.
Hadi eyvallah, bu da paket olsun. Buyur kardeşim. 65, 5 lira ben sana veriyorum. Kanka bozuk vereceğim.
Sorun değil oğlum. Hayır abi. Şey yap.
He sen 5 lira ver kanka. Çok güzel be. Aa 5 lira varmış lan. Neyse fark etmez. Senin 5 lirandan kurtulduk. Kardeşim Allah bin bereket versin.
Görüşürüz İlker abi.
Teşekkür ederim. Kapıyı çekersen sana zahmet. Evet arkadaşlar, ölümlü dünyadan hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Bugün yarın yokuz. Ondan dolayı annenizi babanızı üzmeyin arkadaşlar. Çevrenizdeki insanlara iyi davranın, güzel davranın, hoş davranın. Canlılara zarar vermeyin, ağaçlara zarar vermeyin. Her şeyin bir canı vardır. Her şeyin bir canı vardır arkadaşlar. Canı olan her şeye, cansız ve canlı varlıklara saygı duyalım. Evet, isim yazmaya başladık. Musa. Yazarım kardeşim, yazarım. CR7 yazarım. CR7. Al, yazdım kardeşim. Arkadaşlar siz isteyin ben yazayım. Sıkıntı yok. Siz isteyin ben yazayım. Yeter ki isminizi bana fark ettirin değerli arkadaşlar. Sizler bir kere yazarsanız ben sizi göremem. İki kere yazarsanız göremem. Üç kere yazarsanız göremem. Ama yazma olasılığınızı artırırsanız, mesela 50 kere 100 kere yazarsanız sizi görmem kesinleşir arkadaşlar. Mesela Nebi kaç kere yazdı bilmiyorum ama onu gördüm yazdım. Evet, Türkiye'nin içerik üreten YouTuber'larından en kralı kendim olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben bir çiğ köfteciyim.
Ben abi rahatsız ettiğim için özür dilerim. İçeri girmedim. Burada yayında girme. Ama o hakkım vardı.
Kaybol.
Ha valla hakkım helal olsun.
Tamam. Evet, devam ediyoruz. Tuğan hoş geldin.
Tuana. Tuana hoş geldin. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tamam devam ediyoruz. Evet, isim yazdırmak isteyenler alalım isimleri. Arkadaşlar buraya isim yazdırmak öyle kolay değil. Bakın tam bu kare var ya, tam bu kare bir savaş alanı arkadaşlar. Bu savaş alanında ismini defalarca yazdıranlar sadece etki yapabilir. İsmini bir kere yazanlar bu savaş alanında yenilirler arkadaşlar. Mesela bakın Hasan yazdım. Hasan ismini kaç kere yazdım tam olarak bilmiyorum ama senin ismini yazdım dostum. Hemen Cemre yazalım. Cemre dükkanıma hoş geldin. Dükkanım Ahmet Yesevi Sultanbeyli'de. Hepinizi saygı ve sevgiyle sunuyorum. Türkiye'nin bir numaralı çiğ köftecisi olmayabilirim ama bir numaralı esnaf olmak için arkadaşlar elimden gelen her şeyi yapıyorum. 3 ayda 60 bin kişiyi geçtim. Şu an 728 kişinin işi gücü yok, beni izliyor. Neden izliyorlar ben de bilmiyorum. Yani bir isim yazdırmak bu kadar kolaysa arkadaşlar beni izledikleriniz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Ben çiğ köfteciyim. Çiğ köfte dükkanım nerede? İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nde. Türkiye'nin değil İstanbul'un değil sadece Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'nin en fenomen çiğ köftecisi ben Yücco arkadaşlar. Yücco'nun yeri ne yapar? Yücco'nun yeri fark yapar arkadaşlar. Hepinizi Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi'ndeki dükkanıma bekliyorum. Nisa'nın ismini yazıyorum. Nisa'ya da bir selam gönderiyorum. Merhaba Nisa. Evet. Ananızın, babanızın, dayınızın, teyzenizin, ablanızın, dayınızın, dayınızın kızının, kızının dayısının, dayısının kızının, amcasının, teyzesinin, oğlunun kim varsa ismini yazıyoruz arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, Yücco'ya hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İşte arkadaşlar Tayfun geldi. Tayfun bir türlü arkadaşlar hiçbir şeyin içini dolduramıyor. Sürekli boş yapıyor arkadaşlar.
O yüzden bu boşluğa geldim. Boşlukta Yücco var.
Lanet olsun dostum. Boşlukta geldiysen Yücco'yu gördün.
Yok, yok, yok.
Çiğ köfte mi istiyorsun? Sen ne? Dürüm mü?
Ne anlatıyorsun?
Eyüp hoş geldin. Arkadaşlar ben 2024'te kaldım. Taksi arıyorum, 2025'e geçeceğim. <laughs> Nasıl espriydi ama? <laughs> Eyüp yazalım arkadaşlar. Eyüp. Evet. Evet değerli arkadaşlar, 650 kişi beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bana YouTuber olamaz diyenlere, bana YouTube'dan para kazanamaz diyen lanet olası herifler. Tam 530 kişi beni izliyor. Oğlum biraz havaya girdim lan siz geldiniz diye. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar, nasılsınız?
Bilmiyorum, halk selamlıyoruz.
Ben halk mıyım?
Evet.
Oğlum bak, hiçbir zaman halk burjuvayı selamlamaz. Burjuva halktan farklıdır kardeşim.
Abi biz halk selamlıyoruz şu an.
Ben halk değilim ki, ben burjuvayım kanka.
Nasıl vuruyorsun ya?
Burjuvayım tabii oğlum.
Sen bir işçisin ya.
Nasıl iş? Ama benim ne olduğum belli değil ki. İşçi miyim, amele miyim?
Peki ben?
Ya kanka sen tam bir halksın ya.
Nasıl halk?
Sen halk ozanısın.
Ama bir yıllık çalışman halk mı olur abi ya?
He?
Bir yıllık çalışman halk mı olur?
Halk çalışmaz kanka. Halk çalışmaz ama halk ne yapar biliyor musun? Çalışmadığı takdirde gider 200 bin lira, 300 bin lira maaş alan insanları seçer, vekillere oturtur kardeşim.
Güzel abi, çiğ köfte yapar mısın?
Yaparım, dürüm mü?
Nereye gidiyorsun?
Bahçeye gidiyorum.
Yavaş.
Gel.
Ne var orada?
Kaybedeceğiz.
Ama lan.
Ses geçirmez bir yalıtım gibi. Eli bul kabırın tavırın gibi.
Ulan soğuk mu?
Tamam gel.
Nereye ya?
O kral ne yapıyor?
Goy yapalım biraz gel.
Gel ya.
Hayır. Yücel Bey. Ne haber?
Gel.
Lan git sen git.
Arkadaşlar ne yapıyorsun? Atın hemen şuraya 5'er lira 10'ar lira hadi.
Gel.
Abi benim dürüm yanında ben bak
Hadi atın. Atın şuraya 5'er lira.
Yücel bir tadımlık verir misin?
beni bekletirse ben almam bak bunu.
Ya atın 5'er lira 10'ar lira.
Beni bekletirse almam. Abi o kadar da büyük konuşuyor.
Kardeşim bekletirsen almam da şu an senin dürümünü yapıyorum.
Lan ne yap adamlarla
Farkında mısın?
Ne diyor bakalım?
konuşuyor.
Abi büyük başkan.
Tadımlık verir misin?
Lan manyak lan bunlar.
Eyvah dolap neydi tatlı oldu.
Vallahi billahi manyak bunlar ya.
Hadi hadi hızlı ol ya. Marul atma.
Yok ya, bozuk yok amına koyayım.
Hadi tamam. Tadımlık veriyor musun, vermiyor musun? Tamam hadi.
Yok yok.
Git sen git.
Niye geldin?
Yok, para yok.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel. Kalabalık.
Yücel bak karnım aç ya.
En güzel baş.
Gel.
Evde yemek yemedim, senden çiğ köfte yiyeceğim diye.
Yok desene.
Arkadaşlar şuraya atar mısınız bir 5 lira, 10 lira, 15 lira ya?
Kim seni ben
Vallahi artık ayıp ediyorsunuz ya.
Yarın atayım yarın.
Vallahi ayıp ediyorsunuz.
Görürsün.
Ya ne ayıp abi ya.
Yani oğlum şakaya makaya vuruyorsun.
Ama sen
Nasıl ne ayıbı? Ben buna para veriyorum şey.
Tamam yarın vereceğiz sana ne ya?
Çocuk.
Allah Allah.
Abicim veresiye yok. Eren at Eren. Korkak alıştırma.
Nereye?
Amına koyayım dürüm parasını vereceğim. Ne yapacağım Allah Allah. Ne yapacağım ben?
O da oğlum.
65 lira burada yazıyor ya.
Ne cahil adam ya.
Abicim atsanız da bir 20'şer lira 30'ar lira.
Eyvallah baksana ya.
Yok mu cebinizde paranız ya?
Yok yok.
Hayır.
Abi paranız yoksa niye sokakta dolaşıyorsunuz ya?
Her gram ama içine kadar koymadı ki.
Koydu koydu.
Allah Allah ya.
Daha az koyuyor şuna bak.
Abi
Nerede yazıyor lan 65?
100 gram diyor.
anlamıyorum ben ya. Vallahi anlamıyorum ya. Abi her gün her gün olmaz arkadaşlar. Bakın bunu söylüyorum artık bak.
Adamımızı ver ya.
Bugün de veririm, bir daha vermem.
Neyse bana Bana deme.
Ben size söyleyeyim. Olur alayım şu paraları, bozuk paraları.
Gel gel bedava tadımlık var gel.
Uğur at abi şuraya 20-30 lira.
Kanka yok kanka.
Ne var ver.
Bedava tadımlık gel.
Vallahi yok. Kanka yok bak yok.
Param yok.
Adama dürüm yapmışsın sen.
Abi atsanıza bir 20-30 lira ya.
Vallahi yok. Vallahi yok. Yok yok param yok.
Vallahi yok.
Abi sadece para, sadece Onur'a veririm kardeşim.
Saçmalama ya. Hadi ver. Ver
Sen 3 lira verdin, 3 lira mı kalıyor?
İsterseniz kızın, isterseniz kızın, isterseniz kızmayın.
3 tane tadımlık var.
Bir gün değil, iki gün değil ya.
Abi biz şu an 2 lira verdik. 1 lira çok kıymetli.
Saçmalama ya.
Ne oluyor?
Bir gün değil, iki gün değil kanka, yanlış anlamayın ya.
Tamam hoş geldin.
Tamam Yücel vermiyorsan verme ya.
Kanka yani vallahi yanlış anlamayın.
Vermiyorsan verme abi.
Bir gün değil, iki gün değil kardeşim ya.
Tamam vermiyorsan verme abi.
Hadi abi.
Ben geliyorum. İyi ki bir tadımlığım var lan.
Ama kanka bitmiyor ki, arkası gelmiyor ki ya.
Tamam, tamam abi ya.
Bak. Nereye bak sen?
Bak çalmış geri koyuyor.
Sen cenazeye niye gelmedin?
Kime?
Cenazeye.
Zorunda mıyım oğlum?
Evet.
Olayı çözmeye çalıştım.
Gelmek zorunda mıyım?
Niye gelmedin?
Sen bakalım mı oynayacağım bunun içine?
Gelmiyorum.
Cenazeye gelmedin gördün mü?
Gelmez abi gelmez.
Gelmek zorunda mıyım?
Ayıp ben kapı komşusun ya.
Ya gelmek zorunda mıyım kardeşim?
Yücel neyse bir sıkım versene ya.
Bir kere söyleyeceğim dedim.
Şimdi ben cenazeye gittiğim
Tamam ben seni dinliyorum da bir sıkım versene.
zaman herkese böyle mi yapmam lazım? Ben geldim, ben geldim mi yapmam lazım?
Yücel'in yeri. Fenomen. Bak fenomen Yücel'in yeri.
Arkadaşlar burada kavga var, bekleyin.
Arkadaşlar bu kadar da olmaz. Sana verdim ya lan.
Lan ne verdin bana?
Eyüp ne istesin veririm. Eyüp canım istesin.
Yok ama o evi dolduracağım yine burayı dağıttıracağım onu istiyor.
Oğlum korktuğumdan veriyorum zaten. Sağ ol.
Çok var da.
Şimdi
Geliyor mu lan bura?
Koltukları kırsın onu istiyor değil mi?
yok ben bunu Eyüp'e layık görmem. Allah'ım oğlum sen ben
Bana ver bana.
Bana bak. Önce bana geldi bak.
Bana kalıyor.
Eyüp'e şöyle vereyim de sonra yine bizi gelir döver möver ağzımızı burnumuzu patlatır.
Limon limon.
Bana diyorlar ki niye sandalyenin şey bunun sapı buna uymuyor diyorlar.
Neresi?
Oğlum benim kalabalığın nedir? Kafam yarasın diyor. Hayır,
Bana?
ya verdik ya kardeşim ya.
Abi bana ufak verdin.
Ama iki kardeşim fazla verdi.
Abicim şuraya.
İki kardeşim fazla verdi.
Ama kanka bir şey söyleyeceğim.
Abi ya.
Ya arkadaş şimdi 400 cebinizde para yok mu ya?
Yok.
Abi. Yani bir tane bunlar kafana diye bize niye vermiyorsun?
Yücel. Yücel.
Abi farz edin ki.
Parayı dün akşam yılbaşında hepsini içtik abi yedik. Ne yapalım?
Oğlum siz Hristiyan mısınız? Noel mi kutladınız ya?
Ne alaka? Noel kutlama yılbaşı cahil.
Hepini ye.
Happy New Year.
Noel ne zamandı?
He?
Biz Noel kutladık.
Hicri yılbaşını kutlamıyorsunuz ama.
O ne lan?
Kutluyoruz ya.
Hep miladi yılbaşını kutluyorsunuz.
Oruç tutuyoruz ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hristiyanlar Hıdrellez'i kutluyorlar mı?
Evet.
Hicri yılbaşını kutluyorlar mı?
Sen ne kadar cahil bir insansın ya.
Cahilim evet.
Cahilsin. Balkanları hepsi kutluyor. Bak bilmiyorsun.
Ulan Balkanların zaten
Ben gezdim geldim abi.
Bir şey diyeceğim.
Gezen adam mı?
Pardon ama ben de senin aboneyim.
Bilen adam mı?
Beni niye yazmadın oraya?
Gezen adam.
Kanka Balkanların zaten.
Abi bak ben anlamam.
Ya arkadaşlar bakın şu an canlı yayındayım.
Biliyor abi.
Bak belki bak bir yerime bokum mu? Bak. Söyle.
Tayfun tamam uzaklaşın abi.
Yücel herkesin ismini yazmışsın.
Bu da Mustafa yine.
Valla ben de aboneyim oraya.
Beni niye yazmadın?
Beni niye yazmadın?
Bu da Mustafa.
Abi lütfen bakın zaten beni aynı gilden kovdular. Kendime aşiret arıyorum nereye geçeceğim diye.
Nasıl ya?
Bize gel.
Mustafa Gil'e mi geçsem,
Kemal gel.
Vallahi bize gel.
Çeküç Gil'e mi geçsem, John Wick Gil'e mi geçsem?
Kemal gel.
Bir şey söyleyeyim lan.
Az gel,
Gel bize gel bize.
He?
gel, az gel.
Azgil'e mi geçsem?
Bize gelme.
Bize gel bize.
Kime geleyim lan?
Bize gelme. Bir Mevlana deriz kardeşim.
Yeri güzel, yeri. Vallahi kanka ya hangisine geçsem?
Tamam.
Bektaş'a dedim zaten.
Biz alamaz.
Abi bize senin gibi deli dolu adam lazım.
Bektaş da beni dışlıyorlar dedim.
Akıllı adam lazım.
Vallahi billahi.
Vallahi bizde akıllı adam yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Ciddi diyorum lan.
Vallahi gel.
Benim Yücel Kartal mı olacaksın ismim?
Kim nerede dediği zaman ne de biliyor musun? Yemin ediyorum bak.
Mustafa ne oluyor?
Eyüp derim bize.
Vallahi ciddi diyorum ya. Ben kendimi ırk arıyorum kanka.
Dur.
Ortada kaldım. Beni aforoz ettiler.
Tamam bize
Yücel abi.
Efendim?
gelemez.
Ben senin abonen değil miyim?
Dursun bekle seni.
Benim ismimi niye yazmıyor orada?
Dursun bekle seni abi.
Lan yılbaşı ağacı aldınız oğlum. Biz Hristiyan mıyız lan yılbaşı ağacı aldınız?
Bana bak. Seni kim aforoz etti?
Ama ne yazıyor?
He?
He oraya koyuyor değil mi? Ben de diyorum ki.
İsim yazıyor orada okuyalım. Sonuna.
Ben de diyorum
Bana bak.
Oo bak bak.
ki eliyle mi tutuyor diyordum ha o telefonu.
Oğlun ismi neydi?
He?
Ya şey.
Sıraç.
Sıraç. Az da değil. Sıraç.
Yağız yaz altına bir de Yağız'ı alır.
Ya abartmayın ya.
Seni kim aforoz etti?
Eyüp yaz. Eyüp yaz, Eyüp yaz.
Lan bizi kim aforoz edebilir oğlum?
Beni yazsana, benim adımı yazsana.
Hayırdır la?
Yücel, Uğur, Uğur yaz. Yücel beni yaz. Kaç para veriyorum şimdi o ismi için?
Bu benden.
He?
Hani paran yoktu az önce? Yazıklar olsun be. Vallahi yazıklar olsun. Yediniz bitirdiniz ya.
Ama adımı yazdın ya oraya.
Çiğ köfte yaparım. Yazıya yok demedi ki.
Sen akşama da oraya isim yazıyorsun.
Eyüp yaz.
Sen oraya Hasan'la Turan ya da Dursun yazdın ve yemem daha çıkıyor.
İyi bir yazdım. Yazayım kanka. Dursun CHP. Bak Dursun.
Ha, yemem bir daha. Daha yemem.
Dursun, Dursun Başkan. Sivas, Asarcık.
Tayfun yaz.
Yazdım ya abi ilk geldiğimde.
Besmele çıkamadım.
Bu bak bu ne sosu?
Caner yaz. Şuradan biraz, şuradan biraz dışarı çıkalım.
Burger.
Şu o telefona odaklansın.
Kamera yok mu?
Yok yok.
Allah görüyor oğlum. Adam biri merkezde ne yazmış biliyor musun?
Gördü.
Güvenlik kamerası alemlerin, pardon bu dükkan 24 saat alemlerin Rabbi tarafından 24 saat izlenmektedir.
Bir de konuşmayı bilsem mükemmel olacak.
Ona göre akıllı olun.
Saçmalık.
Ama öyle abi. Vallahi öyle bak. Arkadaşlar şu an 401 kişi benim ismimi yazmamı bekliyor.
Bir şey söyleyeyim bir yerden çıkar ya. Ne arıyorsa bir yerden çıkar ama ya.
Yani şu an canlı yayınımın içine etmek durumundasınız.
Oraya Uğur yazsana. Uğur yazsana kanka. Ana yazamıyor yazamıyor.
Ya hayatında hiç tebeşir tutmuş. Ana ana.
Vallahi yazamıyor.
Oğlum sen karınca mısın?
Evet, karınca doğası.
<laughs>
Bak evet, bak.
Selamünaleyküm Yücel abi.
Aleykümselam, hoş geldin Umut.
Hoş bulduk abi.
Gel, çık.
Ne haber?
Eyvallah abi, sen abi.
Vallahi sağ olasın ya. Ya arkadaşlar canlı yayınımın var ya içinden geçtiniz ya.
Uçak gelmiyor.
Yemin ederim canlı yayınımın içinden geçtiniz ya. Umut ne yapıyor kardeşim?
İyi abi, sen abi.
İstiyor mu dürüm yapayım mı?
Yap abi.
Hemen yapalım.
Ya güzel o tahtayı sil oradan ya.
O da silah attı ya.
He?
Çift lavaşlı yap abi.
Abi oraya isim yazmak 5 lira. Umut ne olsun içinde? Karışık mı olsun?
Eyüp yazayım mı?
Bir şeyler yap abi.
Doktor.
Ya abartmayın ya.
Çanakkale.
Evet.
Hediyelik eşya.
Hadi hadi. Ya bırak Allah'ım şeyi hadi.
Hadi kolay gelsin hayırlı işler.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun arkadaşlar.
Hadi şey.
Ay kolay gelsin.
Kolay gelsin. Hadi hadi.
Sağ olun.
Ben gidiyorum.
Caner gidiyor Caner.
Tayfun görüşürüz.
Görüşürüz. Ben gelmiyorum.
Herkes isim yazıyor, biz yazamıyor muyuz abi?
Sen de yaz kardeşim Umut, ayıp ediyorsun ya.
Vallahi ben de yazacağım abi. Buraya gelen bizi görsün ki daha çok müşteri olsun sana abi.
Allah razı olsun Umut. Ama ben...
Şarjın nerede abi senin?
Kanka şarj orada. Ama Umut ben ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın abi?
Şu şeye, şu bar taburesinin üstü var ya. O bar taburesinin üstüne dükkanıma gelen bütün müşterilerimle resimler atacağım buraya.
Evet abi.
Aa bak benim fotoğrafımı koymazsan ayıp edersin.
Ayıp ediyor kanka. En başkuş.
Abi bana çok iyi, ben daha yeni yemek yedim.
Ne kadar abi benim borcum?
Abi.
65 lira yapar.
Ya oğlum boş boş hareket yapma, al şuradan tam şu işine bak.
Lan salak salak konuşma oğlum.
Ya oğlum boş yapma, işine bak, geç şurada otur ya.
Bir şey olmaz işte şeyi hallederiz.
Hey.
Ya geç şurada otur ya.
Tekne bak çiğ var. Faruk.
Yoksa bayılırız belki.
Faruk.
Abi ince bir tane, bir tane, bir tane. Şöyle mesela tadımlık veriyorsun ya. Heh, cimri insanlar tadımlık ver yeter. Tamam. Abi böyle şişe yok değil mi?
Alttaki sos. Bak bunun adı alttaki sos, tamam mı?
Tamam. Bayılma. <laughs> Bunun ayran.
Ay iki ayran.
Büyük küçük. Bayılıyor.
Tamam, canlı yayın yapacaktım. İçinden geçtiler ya.
Yap abi.
He?
Abi grup yapıyorsun yoksa? Grup kanka.
Abi sen de isim yap abi.
Kanka yazıyor mu ben? Çiğ köftenin üstüne isim yazıyorum da. Neyse 3 dakika daha kaldı da ben canlı yayını burada sona erdiriyorum. Arkadaşlar yarım saat sonra tekrardan canlı yayın yapacağım. Canlı yayına gelmek isteyen arkadaşlar yarım saat sonra hepinize görüşürüz.
Sonra
İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi. Yücco'nun yeri fark yapar.
videonun yeri zaman.